Bilal Bey merhabalar.
Merhaba.
Sizleri tanıyalım. Buyurun Bilal Bey. Bilal Kartal kimdir? Sektörle tanışmanız nasıl oldu?
İsmim Bilal Kartal. Ben 26 sene önce İzmir Dedektiflik Anonim Şirketi'ni kurdum. İzmir Dedektiflik Anonim Şirketi Türkiye'de kurulan ilk dedektiflik bürosudur. Ben Türkiye'nin ilk özel dedektifiyim. 26 yıldır müşterimize hizmet veriyoruz.
Neler yapıyoruz peki? Dedektiflik hakkında bilgi verebilir misiniz bize?
Tabii ki 3 başlıkta hizmet veriyoruz. Kurumsal, hukuki, bireysel araştırma hizmetleri veriyoruz. Bunlar hukuki olanlar mahkemelere delil toplama adı altında. Bireysel olarak eş takibi, evlilik öncesi araştırma, öğrenci takibi, kurumsal olarak da firma araştırması, bayi araştırması, personel takibi gibi hizmetler veriyoruz.
Hani A'dan Z'ye diyebiliriz aslında. Biraz arz talep meselesi tabii sizin işiniz.
Evet, tabii ki.
Yani bir doğrultuda ilerlemek lazım.
Evet.
Nelere dikkat ediyorsunuz hizmet verirken?
Bizim için gizlilik birinci sırada, olmazsa olmaz. Müşterilerden almış olduğumuz bilgilerle bizim araştırmaların neticesinde edinmiş olduğumuz bilgilerin müşteriyle aramızda kalması çok önemli. Bu birinci prensibimiz, gizlilik prensibi. İkincisi müşterilerimizin talep ettikleri bilgiye en seri şekilde ulaşmaya çalışıyoruz. Çünkü işimiz maliyetli bir iş. Süre uzadıkça insanlar maddi olarak da mağdur oluyorlar. Kendilerinin çok özel sorunlarına çare bulmak için seri bir şekilde hizmet vermemiz gerekiyor.
Hedeflediğiniz yerde misiniz peki? 26 yıllık periyotta.
Yani şu anda hedeflediğimiz yerdeyiz. Şirketimiz dünyanın en büyük şirketi. Ekip ve ekipman olarak bizim üstümüzde bir şirket yok. İzmir Dedektiflik A.Ş dünya özel dedektiflik sektörünün lokomotifi halinde. İşlerimiz düzenli bir şekilde ilerliyor. Tabii ki Türkiye'de özel dedektiflik kanunu henüz çıkmadı. Bu kanun çıktığında da özel dedektiflik eğitimi veren bir üniversite kurmayı planlıyorum. Gelecekte böyle bir hedefim var.
Biz bu yolda başarılar dilerim sizlere. Buradan artık son sözlerinizi alalım mı? Neler aktarmak istersiniz?
Tabii ki.
Buyurun.
Tabii ki. İnsanlarımız suçtan uzak dursun. Kurallara, kanunlara riayet etsin. Bu şekilde yaşarlarsa hiçbir şekilde maddi ve manevi sorunlarla karşılaşmayacaklardır. Herkese mutluluklar dilerim.
Evet, ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum Bilal Bey. Başarılarınız daim olsun.
Ben de teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Sağ olun.